E, merhaba arkadaşlar. E, part iki videosunun part üçünü çekiyorum. Nasıl anlatamadım. Ama arkadaşlar benim bir galeri sıkıntısı yaşadım. Çok az fotoğrafım olmasına da rağmen e, ve bugün bir yıl fotoğraf silmeme rağmen böyle bir sıkıntı yaşadım. Nedenini hala bilmiyorum ve sürekli ben bugünün böyle sıkıntılar yaşıyorum. Bugün bu videoyu ben aslında... <gasps> Su açık kalmış. Hayır. Yatak sırılsıklam olmuş. Hayır, hayır, hayır. Ya ben bugün niye böyle şeyler yaşıyorum? Hemen, hayır. Abi. Of oğlum. Şimdi oraya kurutmak için makineyle. <laughs> Şu an görüyorum, siz göremiyorsunuz. Kuru bir an önce ne olur. Aleti resmen şu an fiş çıktı çıkacak şekilde. Göstereyim hatta. Ben burada iki saattir size kart tanıtırken olana bakar mısın? Bakın burası full ıslak. Bu makinede, makinede kurutacak onu. <gasps> Sabır dilemek istiyorum. Ben suyumu içiyorum ve sinir krizi geçiriyorum. Çok komik su içiyorum. Diye öte öte. Şimdi ben e, hangileri çıktı bilmiyorum. Aslında hiçbirisi neredeyse çıkmadı. Son yaptığımı silmedim. Daha neyse. Devam çocuklar. Ben Mene'den sonrası çıkmamış. Zidane çıkmamış. Zidane sanırım. Di Maria. Weghorst. Ben size sadece Beşiktaş'takileri göstereyim. Evet. Lan Semih nerede? Semih nereye gitti? Ha? Lan Semih yok. Semih nerede? Lan Semih Kılıçsoy'u göstermek için çekiyorum ben. Ya Semih yok. Ha buldum Semih'i. Bakın burada Semih Kılıçsoy var. Şöyle. Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu da arıyorum. Burada niye Icardi yok diyen ne için ben Icardi çıktı bana. Ben çok kıskanç bir Beşiktaşlı olduğum için Icardi'yi kestim. Biliniz kafasını kestim. O zamanlar kanalım yoktu. Kanalım olsaydı kesin videosunu çeker, çekerdim. Bugün Icardi'nin kafasını kesiyoruz kediye. Çünkü Icardi maldır. Icardi mal mama. Neyse ben boş yapmayı bırakayım. Yara senin bana hayrın yok. Yok hayrın yok.
Şarkısını Abu Bakar aslında bu. Ama Abu Bakar'ın bir şarkısı var. Abu Sepleri. Minecraft ve LOL bebeklerin kartlarını göstermeyeceğim. Hepsi eski yerlerine giriyor. Ay bir saniye, bismillah. Bismillah. Merhaba. Ay bekleyin, dur. Dur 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 dur. Yüzümü bir şeyle kapatmam lazım. Buldum. Bir saniye. Dur. Heh. Hı. Yüzümü kapadım. Merhaba. Hı. Ben en iyisi bunu da... Ay neredesin kız? Allahu Ekber. Bunu da yok ettik. Aa nereye düştü? Göremiyorum ben de. Aslında burada çok bir değişikliğe ihtiyaç yok. Bakın zaten ben yeni silgi almayacağım bu sene. Nedeni bu. Bir yığın silgim var. Rengini sevdiklerim. <laughs> Çünkü eski silgi aynısıydı. Bakar mısınız ne hale getirdim? Kalem tıraşı da koyuyorum. Ve ben bunu kaldırıyorum. Eğer bugün daha birazcık daha şımarırsam muhtemelen dünyadan yok olacağım. Biraz bu odada takılmak zorundayım kuruyana kadar. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha Allah bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.